Yatırımda kazanmanın yolunu ne olarak düşünüyorsunuz? Teknik analiz, haber takibi, amcadan, arkadaştan, kahveciden coin tavsiyesi almak. Ben size söyleyeyim, bunların hiçbiri değil. İlk önceliğiniz kesinlikle öncelikle sizin psikolojinizi düzeltmeniz olacak. Nasıl yani? Şimdi psikologluk mu yapacaksın bana dediğinizi duyuyorum. Hayır. Yatırım psikolojisi tamamıyla farklı bir alan. Burada duygulara yer yok. Burası bir para piyasası ve sizin buradan maksimum kazancı elde etmeniz lazım. Bunun için de duygulardan çıkıp tamamıyla bilgiye ve gördüğünüz ibarelere göre işlem açmanız lazım. Peki bunları nasıl yapacağız? Şimdi adım adım hepsinin üstünden geçeceğiz ve buradan sonra bu konudaki her şeyi öğrenmiş olacaksınız. Arkadaşlar herkese selamlar. Yepyeni bir videoya, aşırı önemli bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz tamamıyla bir psikoloji eğitimi olacak. Yatırımda kendi mentalimizi, kendi bu mindsetimizi, psikolojimizi nasıl düzelteceğiz? Bunların üzerinden geçeceğiz sizlerle beraber. Bu video gerçekten çok önemli. O yüzden hiçbir adımını atlamadan tane tane izlemenizi çok öneririm. Çünkü burada alacağınız bilgiler sizin bir yerdeki coin tavsiyesinden vesaire çok daha faydalı olacak. Uzun bir sürede yatırımınızda sizin işlerinize çok fazla yarayacak. Şimdi gelin ilk maddemizden başlayalım. İlk amacımız ne tarz bir trader olduğunu belirlemen lazım. Yatırımın burada üç farklı seçeneği var. Bir tanesi scalper dediğimiz kişiler. Scalperlar, bu terimi büyük ihtimalle duymuşsunuzdur daha önce. Bunlar gün içerisinde belki yirmi, otuz, kırk, elli farklı trade atan kişiler. Peki neyi amaçlıyorlar burada? Çok büyük bir parayla minimal karları hesaplıyorlar. Peki bu nasıl olacak? Gidiyorlar yüksek kaldıraçlı işlemler kullanıyorlar paralarının büyük bir çoğunluğuyla. Ve buradan minimal hareketlerden yüksek kar almayı amaçlıyorlar. Bu arkadaşların genellikle beş on dakika arası trade'leri sürüyor bu işlemleri yaparken ve kriptonun volatilitesini kullanıp yüksek kazançlar sağlayabiliyorlar. Ama ne olursa olsun hızlı bir şekilde paralarını da kaybedebiliyorlar. Bu yüzden bir scalper tradersanız kesinlikle bu işi bir iş olarak yapmanız, belki saatlerce bilgisayarın başında kalmanız gerekiyor ki anlık hareketleri kullanabilin, değerlendirebilin. Peki kimler bunu kullanıyor? Teknik analizi iyi bilenler kullanabilir. Haberleri iyi takip edenler kullanabilir. Aslında herkes için bir fırsat ama dediğim gibi bu bildiğiniz bir mesai. Bunun için birçok farklı coin'e, birçok farklı habere anlık olarak takip etmeniz gerekiyor. Çünkü fırsatları kaçırmak kesinlikle çok sıkıntı yaratır bu işlerde. Ayrıca dikkat etmeniz gereken önemli bir konu. Eğer scalp trading yapmak istiyorsanız komisyon oranları. Biliyorsunuz banka, borsalar sizden on binde iki, on binde bir, on binde dört komisyonlar alır. Ve bunlara çok fazla dikkat etmeniz gerekiyor bu işlemleri yaparken. Çünkü minimal karlar alıyorsunuz. O yüzden bazen komisyon ücretleri sizin karlarınızı azaltabiliyor. O yüzden bu işlemleri yaparken kesinlikle ödeyeceğiniz komisyon oranını hesaplayın. Bu gerçekten çok önemli. Şimdi ikinci tarafa geçelim. Scalp trader değilsiniz.
Peki day trader olabilir misiniz? Day traderlarda günde iki, üç, beş, on trade açan insanlar, on belki fazla ama üç dört trade yeterli oluyor genelde günlük traderlar için. Çünkü genelde bir trade zamanı iki, üç, dört saat sürebiliyor bu tarz zamanlarda. Peki burası için ne yapmanız gerekiyor? Yine her zamanki gibi day traderların da stoplarını koyması gerekiyor. Belli bir zararı belirlemesi gerekiyor. Bundan da yine bahsedeceğim size. Bu da yine günde belki kısa zamanda da gerçekleşebilir bu işlemler bu arada. iki üç işlemde günlük kazancınızı çıkartıp gidebilirsiniz buradan. Bu da bir strateji. Ama ne olursa olsun kripto, yine söylüyorum, çok fazla volatiliteye sahip olduğu için çok fazla benim kullandığım bir şey değil. Sadece büyük haberlerde kullanıyorum bunu. Üçüncü kısma geçelim. Yatırımcılık. Benim açıkçası en sevdiğim bu. Bu scalp'ı da ben daha önceden yaptım. Day trade'i de yaptım veya yatırımcılığı zaten hali hazırda yapıyorum. Bunlar için biliyorsunuz çok fazla püf nokta var. Hatta şu anda kartlarda size kaldıraçlı işlemlerde kullandığım taktikleri, püf noktaları anlattığım, tüm kaldıraçlı işlemler sisteminde anlattığım videoyu görebilirsiniz. Onlara da bakarsınız zaten. Orada da çok güzel bilgiler var sizin için. Yatırımcılar nedir peki? Yatırımcılar ise günde belki maksimum bir trade atarlar. Hatta bazen günde bile atmazlar. Yatırımcılar bazen belki yılda üç, dört, belki de beş tane işlem yaparlar. Ve buradan ama kar marjları gerçekten çok yüksek olur. Çok yüksek beklentiler yaparlar. Benim genelde bu insanlara tavsiyem, yani bunların hepsini denemek isteyebilirsiniz. Ben de yeni girdiğimde bunların hepsini denemek istedim. Paranızı bölerek kullanın. Diyorum ben genelde yatırım portföyümü her zaman ayrı tutarım burada. yüzde altmış, yüzde yetmiş ben yatırımda dururum her zaman. Paramın yüzde otuzuyla ben günlük veya scalp işlemler heyecanı ararım. Bu da benim zevkim. Yani bilgisayar başında canım sıkıldığında benim oyunumda bu oluyor gerçekten. Anlık trade'lerle heyecanlar kovalıyorum. Ama burası gerçekten heyecan odaklıdır. Size asıl kazandıracak yer kesinlikle yatırım. Bakın bunu çok net söyleyebilirim. Bu çok önemli bir nokta gerçekten. Şimdi gelelim asıl diğer taraflara. Şimdi dikkat etmeniz gereken noktalar. Size üç tane de farklı nokta sayacağım burada. Bu üç nokta gerçekten çok önemli. Bunlardan ilki, trade planınızı yapmanız gerekiyor. Kendi kafanızda önce bu psikolojiyi oturtmanız lazım. Siz bir işlemi açarken ne kadar kar etmeyi göze alıyorsunuz, ne kadar kaybetmeyi göze alıyorsunuz. Bu gerçekten çok önemli bu işlemlerde. Çünkü trade dediğimiz şey tamam sizin teknik analiziniz olabilir, haber takibiniz olabilir ama kripto manipülatif bir yerdir. Bu yüzden siz stratejiniz her zaman uymaz. Bu yüzden ne yapacaksınız? Zarar edebileceğiniz şeyi her zaman göz önüne alacaksınız. Burada da kaybetmek bu arada kötü bir şey değildir. Bu bir iş ve analiziniz yanlış çıkabilir. Analizine uymayabilir. Bu çok normal bir şey.
Kaybettiğinizde veya bir yerde kayıp gördüğünüzde aa dünyam yıkıldı, çok kötü benim için her şey, paramı kaybettim, hemen intikam almalıyım. Öyle bir şey yok. Kaybetmeyi her zaman göze alın. Kaybetmeniz çok doğal bir süreç. Bunu gerçekten çok iyi anlayın. Her işleminizde kazanamazsınız. Bunu fark etmeniz çok önemli. Sadece ders alabilirsiniz. Kaybettiniz, ders alın ondan sonra. Neden olmadı? Nerede hata yaptınız? Gidin bunları araştırın. İkinci kısım. Stratejinize backtest yapın. Bakın backtest nedir diye belki şu an bilmeyenleriniz vardır burada. Backtest dediğiniz şey stratejinizi uzun bir zaman aralığında test etmek. Siz bir kere gidip rastgele bir işlem açarsanız, ya işte bugün hiçbir şey yapmadım, hadi dur şuradan bir tane long açayım, şuradan bir tane short açayım, şu coin'i alayım. Bunun oranı şanstır arkadaşlar. Bir stratejiniz yoksa, bir planınız yoksa sizin bu işleminizin gerçekleşme olasılığı yüzde yetmiş şanstır. Ve biz burada bir şans işi yapmıyoruz. Biz burada kumar oynamıyoruz. Biz bir finans piyasasındayız. Bu yüzden kazancımıza, kaybımıza, neden işlem yaptığımıza her zaman dikkat edeceğiz. Backtest dediğimiz olayda da kafanızdaki stratejiyi on kez, yirmi kez, otuz kez, yüz kez test edersiniz ve kazanma oranına bakarsınız. Size Trader Wagon videosunda söylemiştim neler oldu. İşte M D D'ler, R O I'ler, nerelerde kazandırdığı, paranın nereye kadar düştüğü, maksimum drawdown diye bahsetmiştim. Bu çok önemli bir strateji. Bunu da bilmeniz lazım. Buna göre kendi ayarlarınızı, kendi portföy düzenlemenizi yapmanız lazım. O yüzden backtest de gerçekten çok önemli bir olay. Bunu kesinlikle unutmayın. Her anda bunu test etmeniz gerekiyor. Şimdi üçüncü kısma geldik. Risk yönetimi. Bu gerçekten yine en önemli şeylerden bir tanesi. Az önce yine pozisyonunuza ne kadar dikkat etmeniz gerektiğini, paranızı ne kadar kaybetmeniz gerektiğini, stoplarınızdan bahsetmiştim. Mesela burada yaptık. Diyelim ki ben bir işlem açacağım ve burada örnek üzerinden yapalım. Bunu çok daha rahat anlatacağım size. on bin dolarım olduğunu varsayın. on bin dolarım ve ben bir işlem açıyorum. Burada paramın ne kadarını kaybetmeyi göze alıyorum. Aşağı yukarı baktım on bin dolara göre. Hadi dedim ki ben buradan yüz dolarımı kaybedebilirim. Okey. Benim pozisyonuma yüz dolarımda stop olabilirim ben. Day trading'de veya scalp trading'de bahsediyorum. Scalp'ta belki birazcık daha düşük olabilir. Day trading'de daha fazla olabilir. Ya bu aralıkta bir yer, ortalama bir yer verdim size. Bu işlemi yaptım. Ardından ne kadar kar etmeyi planlıyorum. Ben bu işlemi yaptım. Atıyorum ben bugün on bin dolarla iki yüz dolar, üç yüz dolar, belki beş yüz dolar kar etmeyi planlıyorum. Tamam, hiç sorun değil. Bunların her şeyini yazdım, aralıklarımı ve kararımı verdim. Şimdi bu pozisyon, bakın burada psikoloji yönetimi çok önemli. Siz zarar etmeye başladınız. on dolar, yirmi dolar, otuz dolar, kırk dolar, doksan dolar. Dedin ki gidiyor. Üzüldün, kapandın. Hayır. Gidebilir. Senin stratejin buydu. yüz dolarda seni pozisyonunu stoplayıp sana zararı kabullendirip üzerinden senin beş yüz dolarlık kar ettiğin yere tekrar da gidebilir. Bunu mentalinizin her zaman kaldırması lazım. Bir kayıpta üzülmeyin, bir karda kendinizi kral sanmayın. Bunlar gerçekten çok önemli. Ve fazla özgüven ve az güven size her zaman zarar verecektir. Çünkü fazla özgüven Bir daha aynı işlemi yaparsınız. Belki daha büyük risk alırsınız ben bu işi biliyorum diye. Bu sefer kazandığınızın yanında bu sefer ana bakiyenizden de verirsiniz. Veya kaybettiğinizde, korktuğunuzda işlem açmazsınız. Kazanacağınız parayı kaybetmiş olursunuz. Çünkü kazanamazsınız, işleme girmezsiniz. Bu detaylar gerçekten çok önemli. O yüzden bir arkanıza yaslanın. Bu videoyu birkaç kere belki detaylı detaylı izleyin. Bu videodan gerçekten kendinize çok fazla şey katabilirsiniz. Bu psikoloji çok önemli. Size ileriki videolarda başımdan geçen sıkıntıları, benim zamanında yaşadığım, düştüğüm tuzakları, hangi hataları yaptım, şimdi neleri yapmıyorum, nelere dikkat ediyorum, bunların hepsinden bahsedeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa bana YouTube kanalımdan ya da Telegram kanalımdan sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.